Bu yaşa erdirdin beni. Gençtim. Almadın canımı. Ölmedim genç olarak. Ölmedim. Beni leylak bükümlerinin içten ve dışarıdan sarmaladığı günlerde. Bir zamandı. Heves ettim gölgemi enginde yatan o berrak sayfada gezindirsem diye ölmedim. Bir gençlik ölümü saklı kaldı bende. Vakti vardıysa aşkı onu beklemeliydi. Genç olmak yetmiyordu Fayrap sevişmek için. Halbuki aşk başka ne olsundu hayatın mazereti? Demedim. Dilimin ucuna gelen her neyse. Var ki gençtim. Ölümle paslanmış buldum sesimi. Hata yapmak fırsatını Aydem'e veren sendin. Bilmedim onun talihinden ne kadar düştü bana. Gençtim ben. Ve neden hata payı yok diyordum hayatımda gergin bedenim toprağa binlerce fışkını saplar idi. Haykırınca çeviklik katardım gökyüzüne. Bir düşü düşlere dalmaksızın kavrayarak, bulutu kapsayarak, açmadan buluta içtekini, tanıdım Aydemoğlu, kimin nesiymiş, ter döküp soru sormak nereye sürüklermiş kişiyi. Çeşme var, kurnası murdar. Yazgım, kendi avucumda seyretmek kırgın aksini. Gençtim ya. Ne fark eder deyip geçerdim. Nehrin uğultusu da olur. Dalların hışırtısı da. Göz yaşı, çiğ tanesi, gizli dert veya veren. Ne fark eder demişim. Bilmeden farkı istemişim. Vay beni leylak kokusundan çoban çevgenine, Arasta'dan ırmaklara çark ettiren dargınlık. Yola madem çöllerdeki satrabı yalvartmak için çıkmıştım. Hava bozar, yüzüm eğik giderdim yine. Yaza doğru en kuduzuyla sürüngenlerin sabahlar yola devam ederdim. Gençtim işte. Şehrin o yatık raksından incinen yine bendim. Gelip bana çatardı o ruh tutuşturucu yalgın. Onunla ben hep sevişecek gibi baktık birbirimize. Bir göz öpüşebilseydik dünyayı solduracaktık. Oysa bu sürgün yeri, bu pıtraklı diyar, ne kadar korkulu yankı bula gelmiş gizlerimizde. Hani yok burada yanlışı yoklayacak hiç aralık. Bütün vadilere indik bir kez öpüşmek için. Kalmadı hiçbir tepe çıkılmadık. Eriyeydik nesteren köklerine sindiğimizce. Alıcı kuş pençesiyle uçarak arınaydık. Bir olaydı diyorduk bakar da yok sanaydı. Doğruydu böyle kan telef olmasın diye çabalamamız. Ama kendi çeperlerimizi böyle kana buladık. Gönelde dünya bundan istifade, dünya bayındırladı. Bir yakış, bir yanlış tasarımı beri de, öte yakada bir beyni Adem, her gün küsülü kaldık. Bunca yalı gücenik macera beni tutkulu kılan, artık bu yaşa erdirdin beni, anladım. Gençken almadın canımı, bilmedim. Demek gökten ağsa bile tohum yürekten düşecekmiş.'' Çünkü hataya bağışık büyük hatadan beri nezaret yer. Çiğ tanesi sanmak ne cürret. Göz yaşıymış. İnsanın insana rapt olduğu cevher. Şimdi tekrar ne yapsam dedirtme bana ya Rabbi. Taşınacak suyu göster kırılacak odunu. Kaldı bu silinmez yaşamak suçu üzerimde. Bileyim hangi suyun sakasıyım ya Rabbi alemin. Tütmesi gereken ocak nerede?